Hepinize merhabalar. Şimdi Michurinski Prospekt metro durağında indim ve Olimpiyat Köyü Parkı'na geldim.
Они же не останавливаются, они
Ну да.
Burası benim kaldığım otelden bayağı uzakta ama gerçekten bu kadar uzağa geldiğime de değmiş. Bir bakar mısınız? Hemen sol tarafımda da böyle bir manzara var. Buradaki parkların hem genişliği hem de güzelliği ve ayrıca peyzajı konusunda gerçekten benim dilim tutuldu ya. Yani o derece güzeller.
Gerçekten Türkiye'ye döndüğümde şu manzarayı özleyeceğim ya. Bu arada buradaki bu güllerin arasına oturak da koymuşlar. Buraya oturabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel düşünmüşler bunu ya.
Почему у вас так всё? Вот объясните мне, пожалуйста. Почему? Ну ты сломал, Марк, потому что вы бросаете велосипеды все время. Ну а кто не бросает, Марк?
Şimdi size çok güzel bir manzara daha göstereceğim.
А что, даже если не получилось?
Ну, если хочешь, например, второй класс, первый класс, вот такие вот. И так интересно для языка. Ну, так серьезно язык, они за ними не знали, что язык.